Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz yıl Galatasaray'da başarılı bir sezon geçiren Barış Alper YIMAZ'a dudak uçuklatan teklif. Takvimin haberine göre Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper Yılmaz'a İngiliz ekibi Nottingham Forest'ın talip olduğu ve önümüzdeki günlerde otuz milyon euroluk teklif yapacağı öne sürüldü. Cimbom, Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda yıldız oyuncusunu kadroda tutmak istiyor. Galatasaray kadrosuna katacağı yıldızlara odaklanırken bir yandan da oyuncularına teklif üstüne teklif geliyor. Sarı Kırmızıların milli yıldızı Barış Alper Yılmaz için Nottingham Forest gözünü kararttı. İngiliz kulübünün önümüzdeki günlerde Galatasaray'ın kapısını çalacağı ve otuz milyon euroluk teklifte bulunacağı iddia edildi. Sarı Kırmızılı yönetim ve teknik heyet performansından çok memnun olduğu Barış Alper Yılmaz'ı bırakmak istemiyor. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde üst turları hedefleyen Cimbom, kadrosundaki yıldızları koruyarak üzerine eklemeler yapmayı planlıyor. Sarı Kırmızılılar'da yüz elli altı maçta görev yapan yirmi beş yaşındaki sol kanat oyuncusu yirmi beş gol atarken yirmi de asist yaptı. Hem Galatasaray'ın hem de diğer Süper Lig ekiplerinin transferlerinden haberdar olmak için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.